Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu kanalı hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bir diğer YKS sohbeti videosuyla karşınızdayım. Geçen hafta çekememiştim, yalan yok, içimde kaldı. Çünkü hani programlarım çok azdı. Hani 3-4 saat çok kötü bir süre, ben de farkındayım. Sizler çok çalışmamı istiyordunuz. Ben de elimden geleni yaptım. Bu hafta 6 saate kadar çıkardım çalışma süremi. Belki daha yüksek istiyor olabilirsiniz ama benim elimden bu kadarı geldi. Bu hafta tekrardan deneyeceğim. O yüzden mutlulukla videomu açtım. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şunu da söylemek istiyorum. Bir önceki YKS günlüğü videosunun altına gelen yorumlar için çok teşekkür ederim. Bana çok güzel branş denemeleri önerdiniz. En yakın zamanda hepsini tek tek inceleyip kendime uygun olan bir kaynağı alıp çalışmaya başlayacağım. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Şimdi bakalım ben 28 Şubat Pazartesi ile 6 Mart Pazar arasında neler çalışmışım. Bildiğiniz üzere Pazartesi, Salı ve Çarşamba AYT, Perşembe, Cuma TYT çalışıyorum. Bir süre daha bu programda ilerleyeceğim. Daha sonra bunu değiştireceğim. Bu da şu şekilde anlatayım. Fen yapamıyorum ancak bildiğiniz üzere matematikte çok eksik olduğum için ve maalesef temel matematiğe tam 4 ay kala, yani ikinci dönemin başında başladığım için, biliyorum çok geç kalınmış bir süre ama keşkelerle kaybedecek vaktim yok. O yüzden geometrinin büyük bir kısmı var, çalışılacak. Aynı şekilde AYT matematiğin de öyle. Ondan sonra din kaldı ve fen alanında çok büyük ciddi eksiklikler var. Bir süre daha bu programda ilerleyeceğim. Biraz daha toparlayabilirsem bu program tekrardan değişecek, yenilenecek. Bakalım artık nasıl bir süreç bizi bekleyecek. Pazartesi günü trigonometri ile çalışmışız, paragraf çözmüşüz. Coğrafyada devamlı yerleşimlerde kalmışım, tarih çalışmışım. Kısaca şöyle özetleyeyim, hani tek tek ayrıntıya girmeye hiç gerek yok. Matematikte şu anda trigonometri çalışıyorum. Bildiğiniz üzere rehber matematikten bebek adımları serisini çalışıyordum. Ancak vakit çok az kaldı, 103 gün kaldı, yetiştiremeyeceğini fark ettiğim anda ben de bırakmaya karar verdim ve Mert Hoca'dan ilerliyorum. Evet, temelim çok çok eksik. Ancak şu anda elimden başka hiçbir şey gelmediği için mecburen çalışıyorum açıkçası. Bir şekilde anlamaya çalışıyorum. Allah'tan azıcık geometri üçgenlerde altyapım var da yine bir şeyler anlıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum desem yalan söylemiş olurum. O yüzden az buçuk bir şeyler anlıyorum. Umarım kafama girer. Ben de bilmiyorum. Paragraf düzenli bir şekilde yine çözmeye devam ediyorum. Hala aynı yerlerde yanlış yaptığım için çok çok mutsuzum. O yüzden bu branş denemelerinden özellikle paragraf olanı sanırım alacağım. Hani önerdikleriniz arasından tabii ki inceleyeceğim, bakacağım, kendime uygun olan bir paragraf branş denemesi almam gerekiyor. Hani soru değil de Mart sonundan sonra biraz daha paragraf branş denemesi çözsem, video çözümü olsa of efsane güzel olur. Tarihte hukukta kalmışız en son. Evet, AYT tarihte. Ha tamam. Ya şu anda bu arada bu hafta itibariyle şu anda bugün mesela İslam medeniyetine başlayacağım.
Trigonometriyi tekrar etmişiz ve toplam 5 saat 5 dakika çalışmışız. Salı gününe gelelim. Salı günü edebiyat çalışmışız. Ahmet Şuayp'ta kalmışım. Hangisiydi? Fecrati miydi ya? Hayır, Ahmet Şuayp. Servet Fünun'daydım en son ama Fecrati'yi de bitirdim. Dur bakayım ne zaman bitirmişim. Geometride özel üçgenlerde kalmışız. Evet, en son aslında geometride üçgende alanda kalmıştım. Ancak araya 15 tatil gelince hiç çalışmadım. Çünkü bildiğiniz gibi ilk hafta hani grip olmuştuk ve kötü hastaydık. Daha sonraki hafta da biraz karambolde geçti. O yüzden üçgende alanı hatırlamıyorum. Ben de diğer konuya geçtim. Öyle bir şans geldi ki trigonometri çalışmaya başladım ve hani geometride trigonometri çalışıyorum. İkisi birbirine denk gelince biraz güzel oldu benim için. Yine paragraf çözmüşüz. Matematikten evet yine matematik çalışmışız. Toplam 4 saat 50 dakika çalışmışız. Çarşambaya geldiğimizde ise yine trigonometri ile günümü açmışım. Paragrafımı çözmüşüm. Aynen. Çarşamba günü Servet Fünun'dan Fecraati ve Servet Fünun ve Fecraati edebiyatını bitirdim. Bu hafta itibariyle inşallah Milli Edebiyat'a başlayacağım. Coğrafyada nerede kalmışız? Üretim, dağıtım, tüketimi bitirdim. Ya şöyle, coğrafyada biraz karışık açıkçası. İlk tarafları ben mesela hani benim hocam yayınlarından dinlemiştim. Daha sonradan Coğrafyanın Kodları kanalına geçmiştim. Bu yüzden ilk bilgileri biraz unutmuş olabilirim. Çünkü ne zaman çalıştım en son? Ocak'ta mı çalıştım? Herhalde biraz unutmuş olabilirim. Bu AYT coğrafyayı bitirirsem tekrar en başa dönüp Coğrafyanın Kodları kanalından yine dinlemeye devam edeceğim. Ve bazen mesela PDF'leri yazıyorum. Bazen yazamadığım uzun PDF'ler olunca onları da çıkartacağım mesela. O şekilde bir taktik uyguluyorum. Perşembe gününe gelelim. Ha, bu arada çarşamba günü yazmamışım. Dur, yazmışım. Çarşamba günü 5 saat 5 dakika çalışmışız. Güzel. Perşembe günü, yani perşembe hatırlıyorum, limitlerimi öyle bir zorladım ki dedim hani bugün biraz daha fazla çalışayım dedim. Matematikte ondalık sayıları bitirmiştik. Biliyorsunuz Perşembe Cuma TYT çalışıyorum. Paragrafı çalışmışız. Coğrafyada muson ikliminde kalmışım. Din felsefesini bitirdim ve siyaset felsefesinin de yarısına geldim. Ve hatta vlogumda da söylemiştim. Hani YKS günün vlogunda. İzlemediyseniz bu videonun sonuna ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Hani ben daha önceden geçen sene açıkçası siyaset felsefesine geldim hatırlamıyorum. Dolayısıyla birçok konuya eksik bir şekilde sınava girmişim maalesef. Çok acı bir şekilde. Türkçe benim mutlu olduğum bir alan. Türkçe'de o gün branş denemesini çözmüştüm. Ha, öbür gün çözmüşüm pardon. Cümlenin ögelerini bitirmişiz. Cümle türlerinde kalmış. İşte bu hani devrik cümle falan var yani çok aklıma şu anda gelmedi ama harfli ifadelerde kalmışım. Yani temel matematiği ne kadar güçlendirebilirim hiçbir fikrim yok. Ancak yine de son güne kadar elimden geleni yapacağım. Türkçe'de cümlenin ögelerinden soru çözümü yapmışım. Başka bir şey yapmış mıyım? Hayır, yapmamışım. Toplam saatim 6 saat.
Perşembe günü şunu söyleyeyim. Aslında o gün hani 7 saate çıkmak çok istiyordum. Hatta akşamüstü kendime söz verdim. Hani bir saat daha çalış dedim. Ama hani bir boşluk vakti oldu. Herkesin bir dinlendiği alan oldu. İşte hani Berfin bir şeye bakıyor, hani annem bir şeye bakıyor, ben bir şeye bakıyorum, babam bir şeye bakıyor derken bir boşluk alanı oldu. Ve ben de film izlemek istedim. O güne filmi ayırdığım için maalesef 7 saate çıkamadım. İnşallah bu hafta çıkabilirim. Cuma gününe bakalım. Tuhaf bir şekilde Cuma günü 6 saat, yine 7'ye bir türlü çıkamıyorum maalesef. Bakalım. Cuma günü evet hatırlıyorum. Yine kendime her gün sanki kendime bir söz veriyorum. Bugün şunu şunu çalış diyorum ve programa uyarsam çok mutlu oluyorum. Cuma günü branş denemesiyle açtım günümü. Bir branş denemesi çözelim dedim ve hani 29 doğruya ulaşmak beni çok çok mutlu etti. 29 doğru, 6 yanlış, 5 boş. Bakın unutmamışım çünkü ben bunu belki 4 değil pardon 3 senedir belki de bu neti bekliyordum. 25'e çıktım. Dualarımda inşallah Rabbimin de izni olursa 30 nete çıkmayı çok çok istiyorum gerçekten. Matematikte bakalım. 90 dakika çalıştım. Harfli ifadelerde bitti. Harfli ifadeleri bitirmişiz. Coğrafyada 85 dakika çalışmışız. Üretim, dağıtım, tüketimi bitirmişim. Ve üzerine 34 soru çözmüşüz. Ardından tarih çalışmışım. Aynen tarihte de ilk Türk devletlerini bitirdim ve İslam devletlerine bugün itibariyle geçiyorum. Hatta bu videoyu kapattıktan sonra geçeceğim. Bunu biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz değil mi? Bu videoyu kapattıktan sonra şimdi tarih çalışacağım. Cuma'da 6 saat çalıştım. Cumartesi günü boş bir gündü. Kız kardeşimle vakit geçirdim. Berfitoş'umla beraber güzel güzel oyun oynadığımız tatlış bir gün oldu bizim için. Pazar günü de aynı şekilde. Çünkü hani bir tane hani hafta sonu var ve şöyle hani Berfin okulu sebebiyle hepimiz evdeki bütün herkes yani sabahın 8'inde ayakta oluyor. 8'de kalkıyoruz, işte kahvaltı hazırlıyoruz. Ondan sonra işte Berfin giyindi etti diyesiye kadar saat oluyor 9. Sonra zaten ben 9'da derse başlıyorum. O şekilde ilerliyor. Pazar günü biraz tekrar yapmıştım. Evet dün mesela temel matematikten 57 tane harfli ifadelerden uygulama çözdüm. Çünkü aşırı fazla uygulama var ve hani hangi birini yetiştireceksin? Ardından üzerine dün kendimi çok zorladım. 40 dakika kadar tarihte ilk Türk devletlerini hafıza teknikleriyle kodlamaya çalıştım. Hani bir yerden hafıza tekniği görmedim bu arada. Hani kendim uydurmaya çalışıyorum. Bir yerden çağrışım yapmaya çalışıyorum. Bildiğiniz üzere 10 soru hani tarihten geliyor ve hani iyi bir net yapmam lazım. Matematik çok kötü çünkü bildiğiniz üzere. O şekilde gidiyor ve bugün pazartesi günü de yine çalışmalarım devam ediyor. Ama bugün para yatırdığım için tabii 6-7 saate çıkamam ama 4 saate çıksam şükür diyeceğim. Her şeyden önce bugün benim için daha da önemli bir gün. Çünkü sınav parasını yatırdım. Ve daha sonradan eski çalıştığım yer olan hani benimdeki dostlarımı gördüm. Hani mesai arkadaşlarımı gördüm. Herkes güzel temennilerde bulundu.
Aynı şekilde sizler de bu temennileri yorumlarda belirtiyorsunuz. Hani inşallah hani her şey yolunda gider. Hani şükretmek gerekiyor her şey için. Hani binlerce kez şükretmek gerekiyor. Bunu hayatımda çok defa yaşadım. Bir şey istemeden önce her zaman hayırlısını dilemek gerekiyor. Bilmiyorum, aslına bakarsanız 3 senedir çalışıyorum ama niye kazanamadığımı ben de bilmiyorum. Belki hayırlısı buydu, belki de gitmemem gerekiyordu. Hani bunu düşünüyorum çünkü hani çalışmadım desem çalıştım yani. <laughs> Çalıştım arkadaş, çalıştım. Ama bir şekilde yeterli değildi demek ya da belli bir donanıma sahip değildim. Ve hani şöyle, ben mesela BİM'den ayrılırken kendime hani söz verdim, hani bu sene kendime tanıdığım son şanstı. Umarım insanın önce kendisini sevmesi gerekir. Buna inanıyorum. En çok hani öncelikli, hani en çok demeyeyim. Öncelikle kendinizi sevmeniz ve kendinize değer vermeniz lazım. Ben kendime değer verdiğim için bir işten ayrıldım ve sınava hazırlanmam gerekiyordu. Bundan mutlu muyum? Evet, mutluyum çünkü çalışmaya devam etseydim sınava büyük ihtimalle hazırlanamayacaktım. Bildiğiniz üzere çünkü Kasım'da başladım. Hani Eylül, Ekim'de zaten şöyle sezon bitti bitiyor ve hani çok fazla yoğunluk oluyordu. Hani market sektörüne çalıştıysanız biliyorsunuzdur. O yüzden çok zordu. Hani geriye dönüp baktığımda iyi ki diyorum ve umarım sonucu da güzel olur diyorum. Ben yine elimden geleni yapacağım. Yarın şöyle hani söylemeyi unuttum. Ben bugün sabah 7'de kalkmayı denedim. Ancak alarmı erteledim maalesef. Yarın bir daha deneyeceğim ve sonraki gün bir daha deneyeceğim. Ta ki o 7'de kalkıp o masanın başına oturana dek deneyeceğim. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Benim videom bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler için yeterli bir süre olmuştur. Çünkü biliyorum hani benim çok hani iyi yerlere gelmemi istiyorsunuz. İyi bir şekilde çalışmamı istiyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim, bazen motivasyonum çok yerinde olmuyor. Çok fazla bu ara çok fazla bir ara moralim düşüyor. Bakın şöyle düşüyorum, yükseliyorum. Hiç ders çalışasım gelmiyor, sonra çalışmak zorundasın diyorum. Aslında bu da sürecin bir parçası. Her şey mükemmel olsaydı yani bir anlamı kalmazdı. Mücadelemin bir anlamı kalmazdı. Mücadelem kendim için, kendi hayallerim için, güzel bir gelecek için ve tabii ki çok güzel videolarımızın gelmesi için. Benden şimdi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ben şimdi derse geçiyorum. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek o zaman ne diyoruz? Bay bay. <laughs>